Action down.
Ay ne oldu be? Gözüme bir şey kaçtı. Aa, kamera açılmış.
Başladık.
Heh.
Ay,
Merhaba. Aa. <laughs> Burayı kesin.
Son 2, 3, action down.
Ah, kamera başladı. Bence girişi sen yap.
Merhabalar. Ay çok kötü sesim çatallamış ya.
Tamam, ben yaparım.
Yumurta.
Merhaba. Ben Lucy.
Ben Ayça. Adımın Türk olması farklı bir şey. Çünkü biz farklı yerdeyiz. Arkadaşız sadece. Evet, bu çok gereksiz bir açıklamaydı.
Evet.
Burayı keselim. Aa.
Kesmiyoruz bunu. Neyse.
Aa.
Aslında bizim sahiplerimiz kuzen. Mesela benim
Sahip. Sahibim.
sahibimin ismi Başak.
Benimki de Derin. Gene Türk. Ama Başak'ınki de Türk. Ay şeyinki de Türk.
Başak da Türk bir isim.
<laughs> Kafam gitti.
Neyse, sahiplerimizin yaşlarını öğrenelim.
Abi, abi, annem boş otur.
Çocuk çekil! Çekil çocuk!
Aa, merhaba.
Çek! Evet, çok... Değil mi? Ha. Evet, çok özür dileriz. Şimdi ne diyorduk? Ha, sahiplerimizin yaşları. Benim sahibimin yaşı 10. Ya bu çocuk ne yapıyor?
Senin sahibinin yaşı ne?
Alo.
Ne? 10. 10. 10.
Ha, benim sahibimle aynı yaşta o zaman.
Kuzenler ya, deli misin?
Kuzen diye aynı yaşta olacak değil ya.
Evet.
Neyse. Mesela en sevdiği renkler, en sevdiği şeyler falan.
Benimki pembe.
Benimkinin mor. En sevdiği renk mor. Ha, bu arada sahibimin soyadı Doğan. Başak Doğan.
Benimki içmeli. Derin zaten suda. Suyla alakalı bir şey. İçmek de suyla alakalı bir şey. Seyhan da denizin en derin noktası demektir. Bu da bir tane bilgi olsun. Doğan da ne demek bilmiyorum. Sen anladın.
Tüh Allah'ım yarabbim. Bu kadar bilgi vermene, ayrıntı vermene gerek yoktu. O ne be? Arkadan... Bir dakika. Arkadan bir ses geliyor.
Son 2, 3, action down. Otur şöyle.
Hı.
Bir daha yapıyorum abi.
Çocuğun gözü ışık görünce vallahi düştü.
Otur şöyle. Bir daha yapıyorum abi. Son 2, 3, action down. Klaketimi unutmuşum ya.
Ne yapıyoruz biz? Ne diyorduk bu arada? Soyadlarından bahsediyorduk herhalde. Ha, burçları söylemeyi unuttuk. Benim sahibimin burcu Aslan, 17 Ağustos doğumlu.
Seninki? Niye konuşmuyorsun?
Ağzımı açarsam ne oluyor? Adam nasıl beni arkaya etti gördün mü? Konuştum.
Sahibinin burcu.
He, sahibimin Başak Burcu ama hiç titiz değil. Aksine daha şey. Neyse. 12 neydi? 1200 ay. Kaç yıl? <laughs> Kaç doğum?
Ben söyleyeyim en iyisi, zaten sahibinin doğum gününü biliyorum. 1 Eylül. <laughs> Bu kadar. 1 Eylül doğumlu.
He, 12.
Benim sahibim ondan 15 gün büyük.
Ama aynı yaştayız.
Evet.
Ama bana bir yani benim şeyime arkadaşım derine büyüğüm diye hava atıyor.
Ne?
Neyse. Boşversen. <laughs> Ben de öyle aklıma gelince söylüyorum, kusura bakma. Bende saygısız A sendromu var.
Ha bu arada sahibimin Çin burcunu söylüyorum.
Oha.
Ejderha.
He, benim Çin burcum aslan. Öyle miydi ya? <laughs>
Ne alaka? Seninki de ejderha. 2012 doğumlu. İyi misin? Yaranı mı soydun? Gene kanıyor Allah'ım. Arkadan yardım döndü.
1, 2, 3, oyna da.
Anladık. Yeter artık, şunu yapmayın. Elinizle plaket kullanır gibi kullanıyorsunuz.
Plaket onun adı.
Ben plaket diyorum, sus. Abi 50 kuruş versene abi.
Destek. Ne? Geri mi sünnet olacağız? Aa, kız halimle bana sünnet yapıyorlar biliyor musun?
O anlamda.
Belki. Şunu eve götür. Hey!
Bay bay arkadaşlar. Video bu kadardı.